Peki kardeşim, İtalyanca öğrenmeye dair bir şeyin olmadı mı orada İtalya'dasın? Efendim lan?
Evet ne demek mesela?
Si.
Oo. Kral sen bildiğin grande olmuşsun. Üç kişilik arkadaş grubum vardı erkek.
Bir tanesi işte sürekli İtalyan sevgi istiyorum diyordu. Biz bir tane bulduk. Bunun evine girdik. Şişirdik, koyduk.
Ha, şişme kadın koydunuz. Ne demek İtalyanca şişme kadın?
Bilmiyorum ya.
Kadın ne demek İtalyanca?
Donna.
Peki evet.
İşte şişirip koyduk sonra işte üfleyerek.
Nasıl şişirdiniz? Evet.
Sonra eve gelince bizi küfretti abiciğim.
Evet. Şişme kadın bayağı pahalı çünkü. Bu şaka yapmak için ne kadar verdiniz ona?
35-40.
35-40 euro. Saçmalama lan.
8 bin liradan başlıyor.
Sen nereden biliyorsun Sefocuğum? Yeni ünlü olmuş bir adam olarak o kadar kız asılıyor. Sen şişme kadın fiyatlarını bu kadar yakından takip etme. İzabel şişme kadın mı lan yoksa? İzabel seninle mezara ben. Vay. İzabel'e üzüldüm lan. Şu kadar var mı?
Sanırım vardı.
Bu kadar.
O kadar.
40 euro iyiymiş bu arada.
İstiyorsan sana bir tane de şey ayarlasın oradan. İzabello. Seninle pizzaya ben.